Yes. İyi bayramlar abi. Alo. Bak çalıyor.
Biz araziyi gezeceğiz, son duruma bakacağız. Üniversitelerin hazırladığı raporlara ilgili bir bakacağız son durumu ve bu arazinin temizlenmesi için çalışmalara çok hızlı başlayacağız. Onun için de bugün itibariyle denetim yapacağız Ankara'dan gelen ekiplerimize ve son durumda eğer herhangi bir sıkıntı varsa buraya bugün çok ağır bir ceza yazacağız. Yani firma yetkililerinin ya bu arazi sahibinin ihmali kaçınılmaz. Çok büyük tabii. Yani bu bölgede bizim son aldığımız raporlarla, il müdürlüğümüzün aldığı raporlarla son durum nedir? Orada belli bir bölgede biliyorsunuz bir radyoaktif atık var. Bunun kaynağıyla ilgili araştırmalarımız devam ediyordu. Nereden gelmiş olabilir bu? Çünkü o dönemde Türkiye'de bir radyoaktif atığın olması mümkün değil. Bu muhtemelen herhangi bir dışarıdaki bir gemiyle buraya gelmiş olabilir. Yani tam net olarak bunları bilmiyoruz ama bu şekilde görünüyor. Buraya gelip burada zaten daha evvel de bildiğimiz gibi burası kurşun geri kazanımı, yani akülerden kurşun geri kazanımı yapılan bir tesis. Dolayısıyla o dönemde de bir akü olabilir. Bu nasıl bir akü? Bir denizaltının aküsü olabilir. Herhangi bir şekilde bir gemiden bir akü olabilir. Buraya getirilip burada bunu geri kazanılırken burada gömülmüş olabilir. Çünkü burada ciddi manada kendi bu bölgenin içerisinde aküden curuflar var. Yani kurşun curufları da gömülmüş belli miktarda. Biz bu bölgeye gözlem kuyuları da açtırdık. En az 4 tane büyük yerde gözlem kuyuları açıldı. Ve bu çalışmalarımız Yüksek Teknoloji, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü ile beraber yapıldı. Bunun sonuçları geliyor bize. Onun için de bu bölgede artık bundan sonra bize, ülkemize yakışmayan bu görüntülerin kaybolmasını istiyoruz ve buranın temizlenmesini istiyoruz ve İzmirlilerin rahat etmesini istiyoruz.
Ya bir şey yapamadık.
Kime vereyim abi?
Buyurun.
Ben artık alacağım elinizden çünkü.
Ozan abi, Ozan abi.
Kayıt.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı heyet fabrika alanında inceleme ve denetimlerde bulunuyor. Bu denetimlere sivil savunma ekipleri de...
Aman efendim, şunları söyleyelim, bunları söylemeyelim. Ha?
Evet, bugün Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olarak Gaziemir'deki bu eski aküden kurşun geri kazanımı fabrikasına Gaziemir'deyiz. Buradaki olay biliyorsunuz 2010'da bu tesis tamamen kapatılmış ama buranın sahibi olan arkadaşımız 2000 yılından evvel 2000 yılında vefat etmiş. Daha sonra onun çocukları burayı devam ettirmişler ama o süreçte muhtemelen buraya çok fazlaca cüruf gömülmüş. Yani akülerdeki bu kurşun cürufları bu bölgede değişik yerlerde gömülmüş. Bunu gördük hatta dağlar halinde. Ve bunun içerisinde de enteresan bir şekilde radyoaktivite var belli bölgelerde. Bunun nereden geldiğini kestirmemiz çok mümkün değil. Yani muhtemelen bu kurşun yurt dışından da o dönemde getirilip burada ergitilmiş olabilir. Veya bir gelen herhangi bir aküde olabilir o döneme ait. Yani 2000 yılından önce buraya getirilmiş olan bir akünün içerisinde bir radyoaktivite olabilir. Bu bulaşmaya devam ediyor. Ama bunun enteresan tarafı bu suya bulaşmıyor. Daha çok toprağa bulaşarak devam ediyor. Özellikle kile yapışıyor. Yani ve bu bölgede belli yerlerde var. Burada yapılması gereken şey öncelikle bu radyoaktivitenin olduğu bölgenin temizlenmesi gerekiyor. Bunu da TAEK'le beraber işbirliği içerisinde yapmak lazım. Yani buranın sahibi olan insanlar destek verecekler, para verecekler ve TAEK'den danışmanlık alacaklar. Buradaki atıklar giderken bir süzgeçten geçecek. Yani radyoaktif olanlar ayrılıp onlar TAEK'e gidecek, Küçükçekmece'ye. Diğer kısmı da tehlikeli atık olanlar ise onlar da İzaydaş'a veya benzeri tesislere gidecek. Ama buranın bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. Çünkü Sadece radyoaktivite değil, aynı zamanda topraktaki ağır metaller, yani kurşun gibi işte veya arsenik gibi veya içerisinde bulunan bu tip cıva gibi olan malzemelerin suya karışma ihtimali var.
Civa mesela.
Belki radyoaktivitenin yok ama bunların suya, yeraltı suyuna karışma ihtimali var. Bunun önlenmesini sağlamamız gerekiyor. Tedbiren de bu civardaki, özellikle bu sağ tarafta birkaç tane gecekondu var. Orada sulama ve yeraltı suyu şeyleri var. Biz gözlem kuyuları buralara açtırdık. Bu gözlem kuyularının neticelerini üniversitede, İzmir Yüksek Teknoloji ile çalışıyoruz. Buralarda da suda belli miktarda bunların olduğunu gördük. Dolayısıyla biz bu bölgedeki vatandaşların yeraltı suyu kullanmaması gerektiğini söylüyoruz öncelikle. Yeraltı suyunu kullanmasınlar çünkü bu bir risk taşıyabilir. %100 bir risk yok ama bu risk var. Bu bölgedeki insanların özellikle buraya yakın fabrikanın yani etrafındaki bir 500 metrelik kısmında çapındaki yerdeki insanların yeraltı suyunu kullanmaması gerekiyor. Sulama yapmamaları gerekiyor. Ve bunun bir an evvel buradan temizlenmesi gerekiyor. Biz bu işin TAEK'le beraber işbirliğiyle ve aynı zamanda İzmir Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğümüz bu işi koordine edecek ve bu problemi üniversiteyle beraber en kısa sürede çözeceğiz. Ama şu anda geldiğimiz ve raporlara göre de buraya yani tehlikeli atıklardan dolayı depolandığından dolayı toprağın içerisinde 5,7 milyon TL çevre cezası, rekor bir cezayı bu tesise yazıyoruz. 7 milyon TL bir cezayı yazıyoruz. Ama bundan sonra da bu iş bu şekilde eğer herhangi bir tedbir almazlarsa biz bunu bir dahaki sefere tekrar yazarız her an. İkincisini yazarız, ikincisini yazarız. Ama bu çözüm değil. Eğer bunlar kendileri bir tedbir alıp bir firmayla, bir danışmanlık firmasıyla, üniversiteyle çalışarak bu işi çözmezlerse, yani buradaki tehlikeli atıkları İzaydaş'a veya onun benzeri tesislere, bertaraf tesislerine götürmezlerse, radyoaktivite TAEK tarafından onların tesislerine götürmezlerse, biz arzu etmiyoruz ama buranın biliyorsunuz tapusuna bile şerh koyduk. Burası tapusu şu anda satılamaz durumda. Buranın sahipleri hiç kimseye satamazlar, kimseye kiralayamazlar, kimseye veremezler. Dolayısıyla devletin şu anda kontrol altında. Bir süre sonra da gerekirse biz buraya el koyup buradaki artıkları temizleriz. Bunun maliyetini de burayı satar alırız. Problem yok.